Bak oğlum. Bak anneciğim. Tut. Tut Umut, tut. Gel. Acıkmış olabilir misin? Ha? Bakayım. Bakayım mamamız olmuş mu? Bakalım burada bak. Acıktın mı? Biliyor musun? Sen hiçbir zaman hayatta zorluk çekmeyeceksin. Benim yaşadıklarımı yaşamayacaksın. İstediğin her şeyi yapabileceksin. Çünkü sen çok zengin bir bebek olacaksın. Çünkü senin çok akıllı bir annen var. Gel. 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 Gel bakalım.
Ben çok düşündüm baba. Ve kararımı verdim. Vereceğim hisselerin yarısını Ceren'e.
İyi. Anladım. Tamam madem. Olmayacak istemiyorsun. Ben halledeceğim bu işi. Bana bırak. Sen şimdi köşke dön. Herkese de ilet. Akşam herkesi sofrada görmek istiyorum. Seher Hanımlar da gelsin. Kapansın bu mevzu. Senin kararını da ben açıklayacağım herkese.
Tamam. Teşekkür ederim baba. Anlayışla karşıladığın için.
Git sen şimdi.
Tamam. Evde görüşürüz o zaman.
Hı.
Babaanne çabuk sar, çabuk üşümesin, üstünü giydirelim çabuk.
Geldim, geldim. Bismillah, bismillah. Getir, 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 getir.
Anne, anne giydir.
Getir, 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 getir.
Hop hop hop. Ay mis gibi olmuş benim oğlum. Ay tamam hepiniz dokunmayın, ağlatıyorsunuz ya.
Aa, biz ananla kaç çocuk büyüttük biliyor musun sen?
Tamam oğlum. Tamam oğlum. Oy benim oğlum, güzel oğlum. Ağlattınız işte ya, of.
Agah Bey herkesi yemeğe çağırdığına göre torununu görmeye geliyor demek.
Ah, babasını da yola getirmiştir inşallah.
Ay inşallah, inşallah.
Babası demeyin bana, cinlerim tepeme çıkıyor.
Ay umutumuz yıkanmış mı? Oy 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 bizim umutumuz aklanmış mı paklanmış mı? Oh!
Evet teyzesi, dedesi torununu görmeye geliyor. Biz de onun için hazırlandık değil mi oğlum?
Bu arada sen de yemekte olacaksın abla. Agah Baba Cenk'e öyle söylemiş. Herkes yemek masasında olsun demiş. Oh bu kimin oğlu? Benim oğlum. Benim oğlum bu.
Kolay gelsin ablacığım. Var mı Başak'tan bir haber?
Agah Bey sağ olsun elimden geleni yapacağım dedi. Telefonla da konuştum bugün Başak'la. Agah Bey rica edince izin verdiler.
Amcam elinden geleni yapacağım derse yapar. İçin rahat olsun.
Yok, ondan yana bir şüphem yok zaten. Nöbetçi mahkemeden salarlar dedi. Yarın öbür gün çıkar. Çıkar da
Üzülme artık, üzülme. Bakılır hal çaresine, merak etme.
kimsenin yüzüne bakamıyorum be evladım. Başak çıksın alıp memlekete gideyim diyorum.
Ablacığım, bu evde kimler kimlere yıllarca neler yaptı da hepsi birbirinin yüzüne baktı. Üzülme sen. Sen yanlış bir şey yapmadın. İçin rahat olsun. Boynun bükülmesin.
Merhametli paşam benim. Sağ ol.
Amcam neden geliyormuş sen abla? Bir şey söyledi mi?
Yok, bana da Cenk Bey haber verdi zaten.
Dur yavaş kızım, yavaş.
Ay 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 ay. Kahraman amcamız da buradaymış. Oğlum bak bu senin amcan. Ona hayatını borçlusun. Masada bizim için hazırlanmış. Birazdan deden de gelecek. Dünyanın en iyi dedesi o.
Bu çok iyi bir fikir değil abicim şu anda.
Annemin yukarıda bir başına kalması da hiç iyi bir fikir değil. Bizimle burada yiyecek.
Ama babam gelecek. Yapma bunu ya. Babama yapma en azından.
Hayır abi, annem bizimle burada yiyecek. Rahatsız olan varsa oturmasın sofraya.
Hadi geç.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Hiç hoş gelmedim Seher Hanım. Damla.
Baba ben ne diyeceğini biliyorum.
Herkes otursun. Kızın nerede Seher Hanım?
Bebeğin altını değiştiriyor Agah Bey. Gelir şimdi.
Servise başlayayım mı Agah Bey?
Sonra. Önce benim bir çift lafım var.
Hoş geldin dedesi. Ama biz uyuduk.
Koy o masumu oraya. Sizin rezilliklerinizle daha fazla kirlenmesin Sübyan. Koy.
Pa- pardon. Anlamadım.
Şimdi anlarsın. Ceren'e boşanması için çok iyi para ödemişsin Nedim. Şimdi diyeceksin ki kendi hissemden verdim. Verdirtmem. Verdirtmeyeceğim de.
Agah Bey, bu benim yasal hakkım.
Yasal hak. Öyle mi? Daha önce de Şeniz'den çek almıştın. Ben durdurdum. Nedim yetmiyormuş gibi şimdi de Cenk'in hisselerinin yarısını istiyormuşsun. Doğru mu?
Doğru. Çünkü senin oğlun benim çocuğumu babasız bırakıyor. Oğluna sahip çıkmıyor.
Onu bana değil, babasına soracaksın. Oğlumun koynuna girip ondan hamile kalmadan önce düşünecektin bütün bunları. Sen ne doymak bilmez arsız, ne kan emici bir şeytansın be. Oldu olacak her şeyimizi sana verelim. Yetmedi canımızı da al bari.
Yeter. Yeter. Ben sizin torununuzun annesiyim. Yeter Agah Bey.
Sen, ana. Sen ve analığı hiç yan yana koyamıyorum da. Sen daha doğurmadan vazgeçtiğin bebeğin anası oldun şimdi, öyle mi?
Agah Bey. Tamam ben de kızgınım. Ben de affedemiyorum ama bu kadarı bu kadarı fazla değil mi? Yapmayın.
Az bile Seher Hanım. Az. Al bak. Kızının imzaladığı belgeler. Daha bebeği doğmadan Şeniz'le yaptığı anlaşma. Doğurduktan sonra parayı alıp tüm hakları babaya devrettiğine dair yaptığı anlaşma. Anladın mı Seher Hanım? Şimdi bırak torunumu, defol git bu evden.